Evet, bir haftanın sonundan tekrardan merhabalar.
Merhabalar.
E, bayağı uzun süreden sonra tekrardan geldim fakat hani güzel bir haberle geldim. Bir de video çekmem için hani bana video konusu lazım. Video konusu olmayınca tabii ki e, video çekemiyorum. Arkadaşlar ben videolarımda kaç kez demiştim. E, böyle dümdüz gelmeyin falan filan diye. Dümdüz gelirseniz arkadaşlar oyunu satmış olursunuz. E, bakın adam mesela öldü direkt. Ve yatağını kolay bir şekilde kırabiliyorum düz geldiği için. Sakin ol. Bayağı sinirli galiba. Neyse, paslanmamışız. Devam edelim. CraftRise arkadaşlar oda kurma modu gelmiş. Mesela istediğiniz arkadaşlarınızla oda kurup özel bir şekilde oynayabilirsiniz. Bu özellik gerçekten çok güzel benim için. Daha önce ben videolarımda vurgulamıştım. Hem yayın açtığımda daha güzel, daha kolay bir şekilde oynayabilirim sizlerle. Ve daha güzel etkileşimler yakalayabiliriz. Tabii ben ne zaman yayın açarsam bilmiyorum, pek şu sıralar açacağımı sanmıyorum. O yüzden siz kesinlikle bildirimleri açın. Yatağını kırıyorum, duymuyor beni. Ya o da bir seçenek. Gel bakalım buraya, sakin ol. İki sağ solumu çekiyorum sana. Öleceğim. Şunu bas be. Geldi. Sakin sakin. Bir dakika. Şöyle bir şey yapsam. Tekrardan iki sağ solu çekiyorum. Dokundurtmuyorum. Yaşlanmamışım. Bir tane set. Bir tane elma. Ateş topu aldım. Bilmiyorum, biraz kötü bir kombinasyon yaptım. Sizler bakalım CraftRise'in yeni gelen oda özelliği hakkında neler düşünüyorsunuz? Kesinlikle bunu yorumlarda yazın. Bu arada odayı nasıl oluşturacağınızı biliyorsunuzdur. Slash oda yazmanız lazım. Sonra oyun modunu seçeceksiniz e, ve odanız hazır oluyor. Bu kadar basit yani. E, craftrise gerçekten son zamanlar bayağı bir güncelleme getirdi. Sunucularına bayağı değer veriyorlar. Bu da benim hoşuma gidiyor yani. E, sunucu güncel kalıyor. E, bu da arkadaşlar oyuncu sayısını tabii ki de arttırır. Ne ara ben dokuz kill aldım lan? Yani yapıyoruz bir şeyler. Şuradan kazma balta çekersem tamam. Yoluma devam edeyim çaprazdan. E, yatak kırmayı oynuyorum zaten. Amacımız tabii ki de gelişmek değil. Oyundan zevk almak, yatak kırmak, rushlamak. Turkuaz'ın yatağı boş herhalde. Orayı da bir uğrayayım. Bakın bu map'in en sevdiğim özelliği, hani çaprazı gittikçe elmas falan çıkıyor. Biliyorsunuz arkadaşlar çoğu map'te hani ortaya falan gitmeniz gerekiyor. Şu köşelere gitmeniz gerekiyor. Adam koştura koştura geliyor. Mesela arkadaşlar sonoyuncuda bu böyle değil. Her çaprazı gittiğinizde zaten elmas oluyor karşınızda. Adam intihar etti ya. <laughs> Neyse ben birazcık daha blok alayım. Son adamı da öldürelim. Pusula açıyorum. Adam bana doğru gidiyor ha. Vallahi yetişecek gibi. Seni şöyle bir sürprizle karşılasam ne olur? Bence çok güzel olur. Bana sövecek misin? Umarım sövmezsin. Kolay. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce hesap nokta com nokta tr sitesini sizlere tanıtmak istiyorum. Bu sitede tüm oyunlar ve uygulamalarda hizmetler bulunmakta. Ayrıca en ucuz bir şekilde satın alabiliyoruz. Örnek veriyorum, Valorant'ta en ucuz şekilde V P satın alabiliyoruz. Tek bir oyunda kalmıyoruz. Brawl Stars'ta Brawl Stars Pass, Brawl Stars Pass Plus. Ayrıca en ucuz ve en uygun bir şekilde Brawl Stars'ta elmas da satın alabiliyoruz. Site anlık bir şekilde bize gönderim sağlıyor. Evet, site içerisinden çekilişler kısmına bastığımız zaman her hafta yenilenen bir çekilişlerimiz var. Zaten burada yazıyor, dört gün sonra sona erecek diyor. Lütfen katılım sağlayalım. Zaten her hafta yenileniyor. İlla ki aranızdan birine çıkar yani.
Linkler açıklama kısmında, herkesi bekliyoruz. Ayrıca arkadaşlar Discord'u da özledim. Yani sunucumda sizlerle ben sohbet ediyordum chatte falan filan. Hani moderatörlerim falan hepsi bayağı bir ilgileniyordu sizlerle. Bir yandan da sohbet etmek güzel oluyordu yani. Ama artık beni sarmıyor Discord, o yüzden hiç girmiyorum. E diyeceksiniz abi zaten kapalı. Hani, hani bazı yöntemlerle giriliyor ya. Gene de girmiyorum arkadaşlar, hiç hiç uğramıyorum. Sunucuda ne oluyor bitiyor hiç haberim yok yani. Yukarı çıkamıyorum bu arada, oyun izin vermiyor. O zaman bu olmadı işte. Adam yükselmeden kılıç alayım bir tane. Ben geldim. Merhabalar. Yatağını kıracağım bak. Kırıyorum. Yatağını yedim dostum, gel. Arkana bak. Ben buradayım. Oha lan. Lan sakin. Zıplaya zıplaya. Lan manyak mısın? Lan sakin ol. Aa, adam çekirge mübarek. Adam zıplaya zıplaya kafama kafama vurdu ya, görüyor musun? Orada şansa vurdu, bayağı bir şans hem de. Bir dakika, ben senin fişini çekmem gerekiyor şimdi. Gel bakalım buraya. Bir tane elma yiyeceğim. Geri niye kaçıyorsun? Kılıcı da sivri adamın. Ve adam sigaradan gitti. Demeçten gitti. Sanırsam misafirlerimiz var. Gelsin bakalım. Bekleriz. Şu önüne birkaç tane blok koydum abi. Takılın sen. Kılıcı sağlam yalnız. İki sağ solu çekiyorum diyeceğim de. İki canı kaldı. Setim olsa almıştım bu arada. Yatağımda kırdı büyük ihtimalle. Nereye kaçıyorsun? Oradan da vuramadık. Kafam atlar mı? Elma yedi. Ben de set aldım kendime. Gelsin bakalım. Ya bu adam kaçmaya oynayacak. Ya da bir anda sinsi bir plan yapacak bize. Ben öyle hissettim. Ha, turkuaz murkaz da geliyor bak. Tam benim peşimi bıraktı hera. Oha. Ama oha harbi. Sen bir gider misin dostum? Senin bir yatağını kırmaya geleyim ben. O yatağı bir feda etsen. Arkamdan turkuaz da gelecek. Bilmiyorum şu an nasıl bir fight atacağız. E arkadaşlar keyifler nasıl bakalım? Sınavlarınız ne zaman başlıyor? Bunları kesinlikle yorumlarda yazın. Ona göre ben de bir plan yapayım. Hani videoları kaçta atayım falan filan. Sakin olur musun dostum? Aha. Ölüyorum. Öldüm. Sınavlarınız büyük ihtimalle başlamıştır. Hani Mart ayındayız. İkinci Mart'ın ikinci haftası veya üçüncü haftası mı tatil olur bilmiyorum. Okulla bir bağlantım bayağıdır olmadığı için hatırlamıyorum arkadaşlar. Bunu siz kesinlikle yorumlarda yazarsanız gerçekten sevinirim. Vallahi direkt bir şöyle bir ortaya mı gitsek, bu da bir şey atacak, gelecek buraya. Bakalım, o set geldi bana. Ben direkt rushlasam mı lan sana? Geliyorum yanına. Şöyle sakin bir şekilde. Aha, oltası var. Sakin sakin. Bir dakika bekle. Harbi bekle. Oltası da var, ölmemem lazım. Gitme. Düştü mü aşağı, düştü. Güzel. Yalnız çok fazla blok harcadım. Senin yanına gelebilir miyim? Olta atabilir abi bak. Kurnazlık yapabilir bana. Gitmeyeceğim o yüzden. Birazcık daha blok çıkarırsam daha iyi olabilir bizim için. Bu map yeni mi abi? Hiç hatırlamıyorum lan. Yeni olabilir ama midi aldı bu da. Ben fena sıkıştım şu an. Bari şu base'den blok çıkarsa blok alacağım. Skywars'ta kötüyüm bu arada. Hani baştan söyleyeyim. Şuna baksanız abi, bir tane bile blok çıkmıyor. Aha geliyor. Aşağı atmayacağım, bloklarını alacağım. Merhabalar. Takım olalım mı? Takım olalım seninle. Ama olmayacağım. Bana blokların lazım. Bu kadarcık blok için mi yani? Neyse mide gideyim ben en iyisi. Hala bir oltam yok. Şu iki sandığı açmamışlar galiba. Diyecektim. Ben nasıl oyun kazandım oğlum? Hiçbir şey yapmadım ha.